Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. When the sun, when the light and the stars only. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle jingle way. And the sun, when the light and the stars only. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esil, kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yılbaşında giyeceğim güzel kombini çekmek için video çektim. Sınıftaki arkadaşlarımla, benim takipçilerimle, onlara buradan öpücükler öpücükler, kalpler kalpler. Onlar çok video çekmemi istiyordu. Ben de onlar için bugün böyle bir video çektim. Baktım kanalıma. Ah, 70 abone olmuşuz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sonrasında baktım. Aa, siz kuzenimle doğum gününe gidiyorum kombinimi çok izlemişsiniz kız. O yüzden ben dedim ki geldim. Dedim ki ben de bu kombin videosundan bir kere daha çekeyim. Buna bir sürü like bekliyorum bu videoya. Bakın yılbaşı şapkam nasıl pomponlu. Ni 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 ni. Evet, konuyu zaten anladınız siz. Yılbaşı kombini seçiyorlar. Ama tek emin olduğum şey ayağıma giyeceğim şeyler. Ayağıma giyeceğim şey bunlar. Çok tatlılar. Çok tatlılar. Arkadaşlar burada içleri yumuşacık. Gerçekten o kadar yumuşak ki. Çok tatlılar, geyikli geyikli. Bunlar için de ayağınızı çok sıcak tutuyor. Hatta şimdi giyeceğim 2 dakika. Var ya, çok sıcacık tutuyor. Evet. Hadi o zaman. Şimdi size giyeceğim yani seçenekleri göstereceğim. Ay, bunun içinde de başım terleyecek yani. Ama video boyunca bununla kalacağım. Neyse. İlk olarak altına giyeceğim etek giymeyi düşünüyorum. Ha, bu eteği giyeceğim ya da bunu giyeceğim. Bu böyle tütülü tütülü, bu sade. Tütülü tütülü sade. Tütülü tütülü sade. Hemen videoyu durdurup şundan hangisini seçtiğini söyler misiniz? Tütülü mü sade mi? Tütülü mü sade mi? Sade mi? Konuşmayı da bilmiyorum ben, biliyorsunuz tabi. Evet, hangisi sizce? Bence bu. Bence bu daha güzel. Hem şapkamla da uyumlu. Bu daha böyle çok bebişler için bence. 4 yaş, 5 yaş, 6 yaş arası arkadaşlarımız bunlardan giyebilirler. Çok tatlı bence. Oralar için. Evet. Ben o yüzden var ya ben. Bunu seçiyorum buna. Bunu giyeceğim ben. Bir de ayağıma Noel Babalı çoraplarım var. Onları giyeceğim ama onları bulamadım. Bu sahne size gösterecektim. Neyse. Üzerime giyeceğim tişört. 3 seçenek var bakın. İyi seçin, iyi değerlendirin. Bir tanesi bu üzerime giydiğim kalın. Bayağı kalın. Bakın. Şöyle. Kalın. Bayağı kalın. Çok güzel. Yumuşacık. Ayıcık var. Gördüğünüz gibi. Bir diğer seçenek de bu.
Bembeyaz. Bu da kalın. Göstereyim. Şöyle kalın. Böyle. Ama bakın eteğimle de uyumlu olması lazım. Mesela bak. Sence bu ikisi mi daha uyumlu? Yoksa bu ikisi mi daha uyumlu? Yoksa bu ikisi mi daha uyumlu? Bu ikisi mi daha uyumlu? Sence hangisi daha uyumlu? Şimdi arkadaşlar birini eleyeceğiz, tamam mı? Birini eleyeceğiz. Bu eteğin altına üstüne en uygun giden şeyi alacağız. Ve şapkamla da uyumlu olmalı tabii ki. Çünkü şapkam çok önemli. Noel babaların şapkası olur. Neyse. Şimdi ben bunu elemek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunu elemek istiyorum. Yani bilmiyorum. Canım çok elemek istedi. Hiç yılbaşı havası vermedi bana. O yüzden sen eleniyorsun canım. Tütüllünün yanına geç. Öyle. Şimdi bununla bu üzerimdeki kaldı. Aa! Neyse bir şey olmaz. Evet. Bununla bu üzerimdeki kaldı. Şimdi eteği tutacağım. Yılbaşı prensesi eteği. Bu ikisi daha mı uyumlu size göre bak. Bu ikisi mi daha uyumlu? Bu ikisi mi? Bu ikisi mi? Bu ikisi mi? Bu ikisi mi? Hemen videoyu durdurup karar veriyorsun canım. Yorumlara da yazıyorsun hangisini seçtiğini. Hangisi? Ay. Ay. Ah ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Bu ikisi mi? Bu ikisi mi? Bence ben her zaman hep üzerimi değiştirmek istiyorum. Ama Instagram storylerime bakarsanız üzerimdekinin ya bu olduğunu görebilirsiniz. Ya da üzerimin komple değiştiğini <laughs> görebilirsiniz. Çünkü son dakika karar değiştiren bir insanım ve diyorum ki aa ben bunu görmemişim giyeyim diyorum. Bence bununla bu daha uyumlu. Siz ne dediniz? Yorumlara bakacağım. Yorumlara yazın. Ne dediğinize. Like'lar, kalpler. Bu videoya özel bütün yorumlarınıza like atacağım arkadaşlar. Ay like. Beğeni. Beğeni. Evet. Bu ikisini giymeye karar verdim. Tabii ki başıma şapkam ve ayağıma da bunlar. Bence gayet güzel oldu. Noel Baba çoraplarımı da giyersem, onları bulamazsam kilotlu çorap giyerim beyaz. Bir şekilde bir giysi oldu. Bence çok güzel oldu. Bunu istersen böyle kısa da kullanabilirim. Eteği kısa gibi göstererek. Bunu uzun gibi göstererek. Ya da bunu katlayıp içime koyup böyle de durabilir. Ama ya böyle duracak ya böyle duracak. Zaten iki seçenek değil miydi? <laughs> Diyeceksiniz. Evet, iki seçenekte. Bilmiyorum artık.
Evet. Benim yılbaşı kombinim hazır. Hepinizin yılbaşını kutluyorum. 6 dakika sürdü video. 6 dakika. O zaman da birazcık da yılbaşı ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, siz yılbaşında beklentileriniz neler, neler diliyorsunuz? Ben herkesin yılbaşını kutluyorum. Siz de videoma bir abone atarsanız benim için en güzel yılbaşı hediyesini vermiş olursunuz. Bir tane like, bir tane de yorum benim için harika olur. Aa, ama bu videoya 320'den fazla görüntüleme istiyorum. Çünkü ben çok neşeliyim. Sizin için enerjimi yükselttim. Çok neşeliyim. Evet. Sınıf arkadaşlarıma selamlar. Video attım. Elif Su. <laughs> Evet. Instagram storylerimi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım da Esil Kaya. Size daha önce bir videomda da bahsetmiştim ama o videoyu geri sildim. Neyse. Esil Kaya. Oradan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.